Çorum ilimizde devam eden şu anda yedi adet projemiz bulunmaktadır.
Karayolları yedinci Bölge Müdürü Serdar Ateş, Karayolları'nın Çorum'daki projelerinin yüzde altmış yedisinin tamamlandığını duyurdu.
E, toplam imalat olarak gerçekleşen on dokuz milyar dört yüz seksen dokuz milyon T L'dir. Kalan proje bedelimizde dokuz milyar altı yüz kırk dört milyonluk bir proje bedelimiz kalmıştır. yüzde altmış yedi gerçekleşme sağlanmıştır projelerimizde.
Çorum İl Koordinasyon Kurulu toplantısında Karayolları yedinci Bölge Müdürü Serdar Ateş bir sunum yaptı.
Bunlardan birincisi Çorum Mecitözü Amasya yolu. Toplam yolumuzun uzunluğu altmış bir nokta sekiz kilometredir. Bugüne kadar yirmi yedi nokta yedi kilometresi tamamlanmıştır. otuz dört nokta bir kilometresinde çalışmalar yapılacaktır. Bu seneki ayrılan ödeneğimizle beraber altı nokta üç kilometre bölünmüş yol B S K yapacağız burada. Bir adet çift köprü ve bir adet de tek köprü yapılacaktır. Ee, zaten burada Çorum ilimiz sınırlarındaki kesimin hemen hemen tamamı bitmek üzeredir. Amasya ili sınırlarına çalışacağız. Bu da çalışma yapacağımız ikinci işimiz Çorum Laçin Osmancık yolu. Bu projemizde elli bir nokta iki kilometredir. Bugüne kadar yirmi dokuz kilometresi bitirilmiş durumdadır. on dokuz nokta yedi kilometresi B S K, dokuz nokta altı kilometresi sert kaplama olarak bitirilmiştir. Bu seneki hedefimiz, e, toplam on beş kilometre, on beş buçuk kilometre bölünmüş yol B S K yapmaktadır. Burada, e, kırk dilim diye denilen tünellerimiz T bir ve T üç arası şu anda B Y B S K seviyesine tamamlanmıştır. Bağlantı yollarında çalışmalar devam etmektedir. Evet, bir diğer işimiz İskilip Laçin F S K ve bağlantı yolu. Daha önceki yıllar, yıllarda zaten İskilip, e, F S K'mız bitmiş durumdaydı. Şu anda da dört nokta iki kilometrelik, e, bir bağlantı yolumuz var. Bunu da bu sene tamamlayacağız. Ödeneğimizin tamamı gelmiş durumda. Bu işimizi de kapatmış olacağız bu sene. Çorum İskilip yolu elli bir kilometre uzunluğundadır bu yolumuzda. Bugüne kadar otuz beş kilometresi tamamlanmıştır. on altı kilometrelik bir eksikliğimiz vardır. iki bin yirmi beş yılında yedi nokta üç kilometre tek yol B S K hedeflenmiştir. Şu anda ödeneğimiz de o doğrultuda gelmiştir. Çalışmaları da şu anda başlamış durumdayız Sayın Valim. Bir diğer işimiz on beşinci Bölge Hududu Osmancık Merzifon yolu. Bu yolumuzda yüz on dokuz nokta altı kilometre. Bu kesimde çalışmalarımız bölünmüş yol, e, şeklinde bitmiştir. E, B S K kesiminde, e, bazı kademelerde ek-, eksiklerimiz var aşınmada. Onları tamamlayacağız şu anda. Bu işimizi de bu sene tamamlamış olacağız Sayın Valim. Bir diğer işimiz Çorum Cemil Bey Ortaköy yolu. Bu projemiz otuz iki nokta dokuz kilometredir. Şu ana kadar dört nokta sekiz kilometresi tamamlanmıştır. Bu sene de yüz milyonluk bir ödeneği vardır. Çalışmalara devam edeceğiz burada Sayın Valim. Bir diğer işimiz altıncı Bölge Hududu Alaca ve Sungurlu Ayrım Yolu. Bu yolumuz da altmış dört nokta sekiz kilometredir. Önceki yıllarda yirmi buçuk kilometresi tamamlanmıştır. Geriye kalan kesimlerde çalışmalara devam edeceğiz. iki yüz milyonluk bir ödeneği vardır. Burada da çalışmalara başladık.
Bu sene ilerleme kaydetmek istiyoruz.
Kentte devam eden yatırım projeleriyle ilgili bilgiler veren Serdar Ateş, projelerin yüzde altmış yedisinin tamamlandığını vurguladı.
Bugüne kadar Çorum ilimizde elli beş milyar üç yüz doksan yedi milyon T L'lik bir harcama yapılmıştır. Şu andaki proje bedellerim, projelerimizin bedeli yirmi dokuz milyar yüz otuz üç milyon T L'dir.